Merhaba arkadaşlar, bugün kahraman büyücüye tekrardan bir şans vereceğiz. Çünkü dengelemede bir güçlendirme alacak. Kasırgası daha kuvvetli çekecek ki Kraliyet Devi destesini deneyeceğiz tabii ki. Şu an sıralamamız fena değil. Dünyada iki yüz otuz altıncı sıradayız. Sezonun bitimine de yaklaşmışız. altı gün kadar var. Bence kahraman büyücü kahramanlar arasında en dengeli olanı. Hemen de ilk rakibi bulduk. Kerim geldi de bu yereldeki oyunculardan bir tanesi değil. Hiç tanımıyorum kendisini. Bol şans diyelim yine, zaten <laughs> oynamak istiyor. Yabancı da olabilir, bilmiyorum yani. Anakulya açıyoruz ama ne oynadığını hiç bilmiyorum. Neyse işte. Bence kahramanlar arasında en iyisi, en dengelisi kahraman büyücüydü. Ya kahraman olmasına rağmen her zaman iş yapmıyordu ya. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Arkadan balıkçı bırakalım. Yani bir kartın kahraman olması onun her zaman daha iyi iş yapacak anlamına gelmesi değildir. Mesela kahraman büyücü Muhammed Light bile yanlış kullandığı oluyor. Mesela e, anabacı kanalımda denk geldik yani. Rakip de X'e oynuyor. Kraliyet devini yetiştirir eğer tersten basarsa. Biraz agresif oynayacağım hemen yakalamak için. Ya mesela Muhammed Light özelliğine basıyor. Bazen bir iksiri boşa gidiyor. Hani herkesin kullanabileceği bir kart değil. Her zaman doğruyu yapamıyorsun. O yüzden harbiden yani derinlik katıyordu. Şimdi hemen yakalamaya çalışalım özellik. Ama diğer kahramanlar öyle değil ya. Varil. Yakalar mıyız hemen ya? Dur bakayım, ona da alev topu atacağım. Yok ya, Tesla'yı çok rahat ikincisini döndürüyorlar. Bu adam fena oyuncu değil ha. Tanımıyorum dedim ama anlıyorsun ya, iki tane Tesla döndürmesi çok mantıklıydı şimdi. Hemen yakalanmak istemiyorum. Bir sonraki kart keşiş. Ee, X'e karşı yetiştirmem gerekiyor çünkü. <laughs> Adam da hemen attı. Yetişmeyecek bu. Yok ya. <laughs> Şimdi keşiş elektro ruhla sıfırlayalım onu. Yani keşişi görsün. Oh tamam. O özellikle basmamız lazım. Harbiden internetten dolayı yani tam beş oldu ama koysam direkt gitmiyor ya. Bütün kartlar öyle tabii. Koyduğun an gitmiyor. Neyse şimdi balıkçı. Bazen bir iksirin bile önemi var ha. Ya X'ini bekliyordum da neyse işte. Ne anlatıyordum? Mesela kahramanlardan mini Pekka var ya. Mesela onu yanlış kullanamıyorsun. Bir iksir özelliği hele ilk geldiğinde her türlü kârı oluyordu. Ama işte dediğim gibi kahraman büyücünün öyle değil. Ama hakkına da çok girdik bence. Çünkü iş yaptığı yerler de çok. Şimdi kraliyet devini bırakalım. Hatta kraliyet devini tanklayalım varille. Bir iki vuruş çıkarmamız lazım çünkü bu hasar farkı çok. Adam bir anda şey yapabilir yani, büyülere dönebilir. Alev topum hazırda. Hemen şunu indirsek. <laughs> Kraliyet devine vurulması için tüm tuşlara basıyorum. Bir tane çıkardı, buna da şükredelim. Şimdi elektro ruh. Yani keşiş çıkartsak. Biraz agresif oynayacağım çünkü hasar farkını kapatmalıyız. Ee, en önden çıkalım zaten. Şu ikili çok önemli. Varil. Özellikle rakibin kulesini de yansıtalım. Biraz hasar vermemiz lazım. Okçular ölürse... Bu arada kraliyet devi çok fena vuruş çıkartır diyecektim. O vurmaz şimdi bak. Abi canlara bak. Balıkçı. Desteği hemen döndürelim. Keşişi döndürdük. Oh tamam, bu sefer yetişti. iki x'de rahat yetiştiriyoruz da. Dediğim gibi şimdi bunlar öne geçtiği zaman fena savunmaya yatıp roket atıyorlar. Özellik. Buna da kraliyet devi atasım yok ya. Şöyle bir büyücüyü bırakalım. Bak büyücü maçta çalışmıyor ya. Yani normal büyücü.
Varil. Hemen kraliyet devi. Adam nasıl döngüye soktu bizi? Sürekli savunuyoruz ya. Kısır döngüdeyiz. Ruhla okçular artık ölsün. Hep bir canlı kalıyor. Balıkçı. İskeletler varili son anda döndürdük. Varil önde kal be. Yok abi, evrimli okçular da rahat kesti. Yapacak bir şey yok. Şimdi yine aynı şekilde zorlayalım derken keşke şöyle atalım. En azından hem X yerine de yansıtacağız böyle. Özellik bir anda sağ tarafa çekiyorlar ya. Büyücü bırakalım. Kraliyet devini hemen çıkartmayalım. İyi ya, aslında çok fark yok şu an. Alev topuna dönecek adam. Şöyle bir özellik, bak kuleye de vuracağız. Büyücü sonunda çalışacak gibi duruyor. Yani biraz vurdu sadece kuleye. Biraz daha okçuya vursa harbiden fena götürmüyor yani. Kasırgasıyla can iyi götürüyor. Kraliyet devi. Şimdi önüne keşişi bırakalım. Özellik. İkinci Tesla'yı atacak. Şöyle varil. Alev topunu hemen kuleye atalım okçularla beraber. üç x'teyiz. Hasar farkını kapattık ya. Büyücü arkadan. Bence soldan yoğunlaşalım. Tamam. Keşişi güzel bıraktık. Şimdi soldan da atağa destek verecek. Ulan nereye gidiyorsun özellik? Alandan çıkacak da ha. Ulan keşiş neyi takip etmeye gidiyorsun? Varil. Oo. <laughs> Yandık. Ulan alev topu bekliyordum. Çok sıkıntı. Elektro ruhu. Keşiş. Okçunun vurmaması lazım. Evrimli iskeletler. Kraliyet devi. Ulan roket çok fazla hasar götürüyor. Özellik. Yani alev topuyla yarışamayız. Balıkçı şu Tesla'yı hemen indirmemiz lazım. Varil artı elektro ruh köprüden okçular hemen ölecek çünkü. Oy güzel oldu. Alev topu kuleye. İskeletler. <laughs> Ulan evrim Tesla'yı. Yok abi kaybettik galiba. Roketi tahmin etmem lazım. Herkes öne atıyor. Arkaya atabilir. Vallahi tutturduk. Of. Varille hemen alev topu döndürmem lazım. <laughs> Gerçi tamam gerek de yok ya. İyi oyundu. Harbiden ha. Sağlam oyuncuların hepsi ön tarafa atıyor ya roketi artık. Bunlar da hani keşi ön tarafa atacağımı düşünüp arkaya atacağını hissettim. Tam da zamanını bıraktık. Ulan Kerim çok kötü kaybetti. Diğer ekibi de bulup kahraman büyücü. Bak ilk maçta çalışmadın. Hızlı desteğe karşı biraz daha çalıştırmak kolay değil. Çünkü çok pahalı bir kart olduğu için. Keşi o açığı kapattı. Arkadan bırakalım. Umarım fırınla birlikte balon destesi oynamıyorsundur. Yani hemen alev topu döndürmemiz gerekir. Bu arada mega çekilişte ne oldu? En son iki bin altı yüz kurdelede bırakmıştık ya. Ee, ondan sonra ben iki bin sekiz yüze kalsın. Bıraksam dünya ilk otuz bitiyormuş ama hedefim ilk ondu tabii. Ama tekrar iki bin altı yüz elli kurdeleye geri döndüm. Ya bir maçın on dakika sürmesi de hani kupa kasmak istiyorsan uzun sürüyor yani. Yorucuymuş. Arkadan kraliyet devi şimdi hızlı deste oynadığı için arkadan kraliyet devi çıkılabilir iskeletler. Ateş şundan hasar yemeyelim. Yani iki bin altı yüz kurdele tekrar bırakmış oldum. O da yüz altmış üçüncü mü ne bitirmiş oldu. Bıraksam iyiydi de dediğim gibi ilk onu istiyordum. Şimdi alev topunu bırakalım. Elektro ruhla o fırının kalan canını götürsek güzel olur bu arada.
Ama yok, bu ataktan bir şey çıkmaz. Kraliyet'te oynayanların en büyük hatası şey oluyor. Genelde aslında Clash Royale oynayanların büyük bir hatası. İlk atakta her şeyi bitirmek istiyorlar yani. Yok abi, boş gidecek bazen. Elektro ruh. Oğlum öldürsene fırını büyücü. Tüh, yanlış yere sekti ya. Güzel savunalım. Yani mezarlıktan biraz yedik ya, bu kadar olur. En azından elektro ruh oraya atlayabilseydi varili defansı kullanırdım. Şimdi atak sırası bizde, kraliyet devi. Büyücümüz arkada. Şöyle özel kullanalım. Of, kuleye de vurdu abi, bu çok iyi oldu. Ama bak çok iyi vurduk evet. Ama fark ettiniz mi? İlk önce alev topu atalım. Fırının canı bir ya. Hani şey doksan dokuz diyeyim, bir diyorum. Ee, biraz hasar görse bile alev topuna tek atıyor. Hadi full canlı olsa bir canı kalıyor ya. Güzel de alev topu. Neyse. Ee, fırın kuleye çok yaklaşmadı. Hani büyücünün vuruşunda fırın biraz daha kulenin yanında da olsa e, hasar görmedi. Belki bu kuvvetlenecek ya, tam yanına çekebilir. Yani bu yüzden zaten güçlendirme geliyor. Hep yine fena değildi ama daha da iyi çalışacak yani. Bu çok önemli. Soldan girelim. Fırını oradan çıkardı çünkü kraliyet devi. Ben rakibin D S'sini birkaç kere kullandım kraliyet devine karşı. O yüzden şu an bayağı zorlanacak ya. Bir de keşişi tam yanlış yere çekti. Ortaya çekti. Alev topu. Top gitsin. Bir yandan varil. Fırın ne yapabilir ki bize? İskeletler. <laughs> Sadece fırınla bir iksir harcadım. üç iksir kâra geçtik orada. Soldan nasıl yakaladık bak. Oy, güzel oldu. Bazen adamın atağını bırakmak lazım. Hani çok sağlam gelemiyorsa. Ki gelemez de yani, savunmak zorunda. Şimdi güzel bir ruh bırakmamız lazım. Varil yine fırına. Of, elektro ruhun güzelliği. <laughs> Bir öncekinde satmıştı bizi ama burada kurtardı. Şimdi aslında keşişle çıkalım. Direkt kraliyette batarsak belki vuramayız. İskeletler. <laughs> Buz golemin etkisi şeyde vurdu. Özellik şimdi alev topu. Of. Bak büyücüye bak. Ya abi nerede çalışacağı hiç belli değil ya. <laughs> İyi oyundu. Harbi o fırını kesmesi çok önemliydi. Çünkü tomruk falan da yok ya. Güzel oldu. Önümüzdeki gelecek dengeleme de böyle ufak ama benim hoşuma gitti bazı detaylar. Yani çok kötü değil. Şimdi arkadan balıkçıyla başlayalım. Rakipte hem evrimli çarpma var hem de hançer düşesi. Bu dev D S'si yani. Her şeyi onu çağrıştırıyor. Önümüzdeki dengelemede buff alan kartlar işte kahraman büyücü, evrimli Pekka. O beni korkutuyor ama önden bir girelim kraliyet devi. Çünkü kılıcım çok arkadan geliyor hem de çarpması yok. Bu ikisini aynı anda vurmamasını istiyorum kılıcım. O yüzden bir anda kraliyet devini attım. Vurma. Of, fena sıyrıldı balıkçı ha. Ona vurmamız çok daha iyi oldu. İstediğim şuydu yani. Kraliyet devine vurmasa, balıkçıya vursa yine hoşuma giderdi. Aynı anda ikisine vurmasını da elektro ruhu. Çok tehlikeli gelecek şimdi. Keşi uzak atıyorum. Devin önüne atarsam direkt özellik basar. O yüzden şöyle uzak bassam hemen özellik. Aha, kasırgayla çekemedi, çok iyi. Kılıcım öl. Ulan bir can varil.
Tamam, ana kuleyi de açacağız. Keşiş zaten mini Pekka'yı halleder ya. Sarmaşığı da harcadı. Oo maşallah. <laughs> İskeletler. İksiri bulamadı herhalde. Çarpmayı çok geç attı. Mini Pekka'yı da güzel tuttuk. Vay. Kahraman Slasher da bu arada buff alıyor. Şu sağdan girelim ya. Mini Pekka zaten döndüremez. Kıvılcım atsa bile yine fena hasar çıkartırız. Zaten solu neredeyse indirdik. Bir alev topuna bakar. Adam akıllı da vuramadı. Adam saldı ya. Tamam güzel. Kahraman Slasher neden buff alıyor? Çünkü bu tareti var ya, kurulma zamanı iki saniye çıkarmışlardı. Aşırı kötü oldu bu arada. Bir saniye geri düşürdüler ama range'ini azaltmışlar. Hani e, bundan sonra daha az yeri görecek. Bir anda kuleye vuramayacak. Bence onu tercih ederim ben bu arada. Hani iki saniye kurulma süresi çok uzun. Gerçekten uzun. Onun dışında da işte sevdiğim şeyler oldu ya. Ufak ufak şeyler, eklemeleri güzel olmuş. Sonraki bir de bulduk. Yine karşımızda hançer düşesi ve bombacı. Yine dev sesi geldi. Düz gelmiş olabilir varil. Çünkü kıvılcıma bombacıyla oynamıyorlar. <laughs> Evrimli çarpma. Devin olmazsa olmazı. Arkana elektro ruh desteği hemen döndürelim. Keşiş atmayı korkuyorum hemen. Ama tamam, devi gördük, şimdi atabiliriz. Sadece bombacıya karşı keşiş çıkarsak bir anda tersten dev attığında ne yapacağız? Kule takasına girmemiz gerekecek yani. Çünkü toparlayamayız. üç slasher'ın bir saniyelik nerf'ü güzel oldu ya. <laughs> Yeterli mi bilmiyorum ama aşırı güçlüydü. İskeletler ve mega çekilişi de kanım dondu abi. Ne olduğunu anlatacağım. Şimdi kahraman büyücü burada çalışır. Özelliğinden ben bastım. Oy, devi de ittirdi. Sorun değil. Varil. Alev top atmaya da gerek yok. <laughs> Oy, fena savundu. Ha, kahraman büyücünün özelliğini ilk defa bu kadar güzel bastım. İlk defa bu kadar o da çok çalıştı yani. üç yüz altmış liralık yani bir karta dönüştü harbiden. Soldan kraliyet çünkü sağdan zaten bir şey harcayacak. Oy, süper oldu biliyor musunuz? Çünkü hançer düşesinin cephanesi kalmadı. Balıkçı şimdi. E, Mega Minyon ölmedi sürece e, kraliyet devini de kesecek, anladınız mı? Soldan girmemiz çok daha iyi oldu. Bence adam bayağı pişmandır hançer düşesi kullandığında şu an. Çünkü normalde büyücüyü bırakır Prenses Kulesi kullansa ama işte tahmin etmek kolay oluyor. Şimdi varilde kullanmamız lazım. Özellik basacak. Geriye doğru çekelim, vakit kazanalım. Heh, mega çekilişte ne oldu onu anlatayım. üç slasher e, keşişi öldürdü ama ben özellik basmıştım. İşlemedi. Çünkü tam önüne atıyor ya. O zaman süngüsüyle mi ne vuruyor? <laughs> Artık neyle vuruyorsa. Hasar görmedi ya. Yeni öğrendim. Bir de bu eşleşmede kahraman büyücü dev anti olabilir. Ya tabii alev topu çarpması var ama bu sefer onu kullanırsa kahraman büyücüye karşı arkasını süsleyemez. Bu sefer balıkçıyı falan çalıştırırız. Bakalım solu indirelim de. Hemen gelir misin? Kahraman büyücüyü atarım yani. Oy, arkadan çıkıyor. Tehlikeli gelecek. Sola ilk önce bir keşin özelliğini basmamız lazım. Çünkü hançer düşesini yansıtmamız lazım. Daha fazla bir şey harcamayacağım tabii. Kule takasına girilir mi? sekiz yüz doksan canı var. Özellik. Ben tam canlı kuleyi veremem. Büyücü şimdi. Özelliği hemen basmıyorum. <laughs> Adam hemen büyüleri kullandı. Balıkçı, iskeletler. Hatta şöyle bir varil bombacı gelebilirdi. Oğlum nereden attın ya? Tutturamadım tam. Şimdi büyücüyü tekrar döndürdük. Alev topu yok. Şöyle büyücüyü bırakalım ortaya doğru. Balıkçıyla vakit kazansak özellik.
Oğlum ölme lan. Hayır. <laughs> Alev topu. Mini Pekka hemen çekmemiz lazım, kuleye vurmasın. Oh, elektroruhu çok iyi attık. Yine büyücüyü çalıştıracaktık da adam ondan korktu. Fena iksir harcadı ona. Evrimli çarpma kullandı. Mega minyon bir tane vurdu. Öfkenin vuruşuyla bittik. Büyücü. Şimdi öldüremez. Of. Aferin lan büyücü. İskeletler. En azından küçük büyüleri de bunu harcıyor ya. Balıkçıya bak, bir şey yapamayacak bu sefer de. İyi oyundu. Harbiden sağlam oyunduk ya. Alışabildiğin zaman fena değil kahraman büyücü bence. Bir de buff alıyor. O yüzden daha fazla kullanmayı düşünüyorum yani. Kasırgası ne kadar etkili olacak. E biraz daha güçsüz çekiyor mu? Çekiyor. Evet. Ama bundan sonra nasıl olur? Birlikte göreceğiz. İyi ya, fena maçlara dönmedi. Kraliyet'te bir gameplay her zaman sarar ya. Seviyorum yani. Çünkü agresif de oynaman gerekiyor. Savunmayı da güzel yapman gerekiyor. Dünyada yüz yirmi altıncı sıraya kadar çıkmışız. Hiç fena değil. E şu an tabii ki kraliyet devine gidip avcıyla oynasam e, çok daha fazla iş yapacağı yerler olur. Ama kahraman büyücü de o kadar çöp değil, üstüne güçlendirme alıyor. Yani gerekiyor muydu güçlendirme? Bence gerekiyordu. Bakalım bundan sonra nasıl olacak? Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.